Herkese merhabalar. İstanbul Bağcılar Mahmut Bey'den herkese selamlar arkadaşlar. Şu an danışmanlığını yürütmekte olduğum şantiyeden sizden anlık paylaşım yapıyorum. Kazı derinliği yaklaşık 18 metreyi bulan bir yapı çukuru derinliğiydi. Yaklaşık 1,5 ay önce bu projeye dahil oldum. Geldiğimde fore kazıklar teşkil edilmiş, ankrajlar belli bir seviyeye kadar yapılmıştı. İksa sistemi olarak 65'lik eksenden eksene 1 metre mesafesi olan 3 metre soket boylu fore kazıklar teşkil edilmiş. Yatay destekleme sistemi olarak da 3 halatlı ön germeli ankrajlardan oluşan kayma kamasına bağlı olarak da değişken boylarda teşkil edilmiş ankrajlar vardı. Dikkat ederseniz buradaki ankrajların ilave yapılanların hepsini görüyorsunuz. Bütün ankrajların ilaveleriyle ilgili testlerin sonuçlarına bağlı olarak bu ilave ankrajların yapılmasını talep ettik. Her zamanki videolarımda söylediğim gibi Federal Highway'in verdiği kriterler doğrultusunda ankrajın proje yükünü, ankrajın serbest bölgesinin uzama kriterini ve ankrajın sabit yük altında ilave deformasyon yapıp yapmadığı kontrolüne bağlı olarak bu ankrajların çalışıp çalışmadığını, teknik standartlara uygun olup olmadığını karar veriyorduk. Karşı cephede burada yaşadığımız en büyük problemlerden biri zemini gördüğümüz gibi katı kil tabakasından oluşuyor. Mahmut Bey burada bu bölgedeki ifade edilmesi, şantiye ağzıyla söyleyeyim, yağlı kil tabakası olarak ifade edilen bir zemin formasyonu var. Arkadaşlar burada ilk geldiğimde şu cephede beklenmeyen bir deformasyon artışı vardı. Yaklaşık 4 santim bir deformasyon olmuştu. İlk etapta kazı derinliğinin aslında çok az olmasına rağmen bu kadar bir ilave deformasyonun olması hemen akla ankrajlarda bir problem yaşanıp yaşanmayacağı anlamına geldi. Bu kapsamda geri dolgular yapıp bu bölgede şurada gördüğümüz gibi ilave ankrajlar yaptırdım. İlk etapta şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Piyasada en çok karşılaştığım problemlerden biri ankrajlar yapıldıktan sonra ankrajların dışarısında kalan germe payı olan 1 metrelik kısımların kesildiğini görüyorum. Bakın bu iş çok önemli. Herhangi bir ankrajda problem yaşadığımız zaman bu halatların kesildiği takdirde müdahale edemiyoruz. Şu an içinde bulunduğum bu şantiyede ben deformasyonlara bağlı olarak eski yapılmış, kendimden önce yapılmış ankrajları kontrol etme mahiyetinde tekrar gerdirme işlemi yaptırdım. Yaptığımız tekrar gerdirme işleminde 70 tane ankrajın yaklaşık 26 tanesinde proje yükünün daha da azında ankrajlarda bir yükle karşılaştık. Yani bir boşalma olduğunu gördük. O yüzden dolayı ne kadar bunun önemli olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Ankrajların germe payı olan 1 metrelik kısımda kesinlikle kesim yapılmasına izin vermeyin.
Bunu hafriyatçı zarar verdiğinden dolayı üst yapıda rahat çalışılmasından kaynaklı ankrajlar yapılır yapılmaz bir alt seviyeye geçerken bu halatlar kesme uğruyor. Genel anlamda piyasada gördüğüm. Kesinlikle buna izin vermeyin. Bu halatlar üst yapıyla beraber temel döküldükten sonra kat yükselmesiyle beraber bu halatların kesilmesi gerekiyor. Mevcut içinde bulunduğumuz şantiyede dediğim gibi 70 tane yapmış olduğumuz tekrar gerdirme işleminde 26 tane ankrajın proje yükünün az olduğunu gördük. Ve oluşan deformasyonların en büyük nedenlerinden biri bu olduğunu tespit ettik ve bu halatlar kesilmediği için biz burada müdahaleyi yapma şeyimiz ortada kaldı. Eğer bu olmasaydı daha kritik şeyler olabilirdi. O yüzden kıssadan ise söylüyorum, bu işte halatların kesilmemesi bu kadar önemli. Dediğim gibi ankrajların geldikten sonra hepsi Federal Highway Ground Anchors'ın verdiği, yönetmelikte verdiği ankrajın proje yükünü alıp almadığı birinci kriter. İkinci kriter ankrajın serbest bölgesinin germe yüklerine bağlı olarak uzayıp uzamadığını. Üçüncü kriter ankrajın serbest sabit yük altında ilave deformasyon yapıp yapmadığını, yani sünme yapıp yapmadığını kontrol ederek ankrajlarımızın testlerini yaptık. Gördüğünüz gibi muhtelif yerlerde ilave ankrajlar var. Bu ne demek? Tutmayan ankrajların altından ilaveler yapıldı. Şu an kazı derinliği bu cephede 17 metre seviyelerinde, yaklaşık temel alt kotu seviyesine 1 metre kaldı. Yaklaşık 2,5-3 santim seviyelerinde deformasyonlar seviyesindeyiz. Yani istediğimiz kriterlerde şu an gidiyoruz. İnklinometre ve reflektörlerle sürekli sistemimizi gözlemliyoruz ve bu duruma göre acil eylem planları ve müdahalelerde bulunuyoruz. Şimdi Mehmet Bey'den, şantiye şefimizden bir genel değerlendirme alalım. Mehmet Bey, şantiyeye nasıl başladık? Ne gibi bu problemlerle karşılaştık? Nasıl müdahalelerde bulunduk? Tek bizim mühendis arkadaşlarımıza, geoteknik mühendislerine neler söylersiniz?
Kolay gelsin herkese. Biz burada zemin etüt raporlarına göre hareket ettik. İlk önce kuru delgiyle ankrajlarımızı yapıp ilerleme sağlamaya çalıştık. Bu bize hem ankrajlarda gereken değerleri alma konusunda zorluk yaşattı. Hem de imalat olarak çok yavaşlamamızı sağladı. Kuru delgi normalde biraz daha sert kil yapılarında çok hızlı, çok ciddi metrajlar sağlayıp avantajlı ve ekonomik bir seçim oluyordu. İlerleyen dönemlerde hem sürede, yani günlük çıkarttığımız imalat yöntemi olarak gereken iş programı hedeflerini yakalayamadığımızdan hem de ankrajlarda gereken gerilme değerlerini alamadığımızdan enjeksiyonlu delgi yöntemine geçtik. Ve bu esnada bunun dahi para etmediği yerler oldu. Bu değişken kil yapılarının olduğu zeminlerde kum gözleri karşımıza çok çıktı. Ve bu kum gözleri içerisinde de enjeksiyonda zarar veren seviyelerde su vardı. Bu yüzden sürekli ilave ankrajlar yapmak durumunda kaldık.
Ankrajı yaptık. Gereken bütün teknikleri, deneyimli kadrolarla çıkan malzemenin değerlendirmesini yaptık. Ancak gerdirmelerde gereken verimi alamadık. Bu yüzden tekrarladık. Tekrarlaya tekrarlaya geldik ve her ankrajın tuttuğundan emin olduktan sonra çok şükür bu seviyelere kadar İKSA'mızı getirebildik.
Arkadaşlarımız özellikle şunu belirttim. Halatların kesilmemesinin ne kadar önemli olduğunu burada nasıl yansıttık Mehmet Bey? Tekrar germe işleminden bahseder misiniz? Kesseydik ne yapabilirdik? Müdahale edemeyeceğimizi, tekrar germe işlemiyle ilgili bu işin halatın kesilmemesi gerektiğini ne kadar önemli olduğunu ifade ettim.
Biz burada tabii ki germe föylerimizi kullandık. Bütün halatlarımızı test yüklerine, test yüklerinin işte proje yükünün %10 fazlasına germeler, sünme değerlerine, esneme değerlerine gerekirse 15-20 dakika bekleterek ne kadar uzama payları olduğunu hepsini kontrol ettik.
Hı hı. Hı hı.
Ancak halatları kesmedik. Habib Bey'in de bu şekilde direktifi doğrultusunda. Zaman içerisinde inklometrelerde hiçbir kazı, herhangi bir kuşak kademe inmeden hareketler tespit ettik. Bunların sebebinin de ankrajlar olduğu toplantı kararları sonucunda karara bağladık. Ve tekrar baktığımızda gayet sağlıklı, germe föylerinde herhangi bir sorun görmediğimiz ankrajların dahi verilen gerilme yüklerinden daha az değerlerle karşılaştık. Projemizde 30 tona gerilmesi isteniyordu.
Evet,
Biz de bunu 33 ton olarak germiştik.
Hı hı.
Ancak tekrar bakılan ölçümlerde mevcut bıraktığımız halatlara tekrar krikoyu takarak baktığımız değerlerde 20 tonun altında 10 ton civarlarında değerler gördük. Ve tekrar germe işlemleri yaptık.
Ve bu germe işlemlerinde benim söylediğim projeciden farklı olarak biz ne yaptık? 40 tona 45 tona kadar ankrajlarımızı tekrar kendimiz buradaki şartları göz önüne alarak proje müellifinin yani kendimiz burada inisiyatif alarak 45 tonları tekrar yakaladık.
45, evet, 40-45 ton civarlarında. Evet, inklometre okumalarımız stabil hale geldi. Değerler hep kabul edilebilir sınırlar içerisinde kaldı.
Hı hı.
Güvenlik kazandı. Güvenli şekilde indik aşağıya.
Öyle, aynen öyle. Yani arkadaşlar aletsel gözlemlerin ne kadar önemli olduğu bir kez daha bu şantiyede de yine tespit etmiş olduk. Yani burada dediğim gibi ankrajların fonksiyonu bizim için çok kritik önem arz ediyor. Ankrajlarda yaşanacak bir problem İKSA sistemlerinde ciddi deformasyonlara neden olabiliyor. O yüzden kritik eleman olan ankrajlarla ilgili çok hassas davranılması bu anlamda da bu şantiyede bir vaka analizi olarak da söyleyebiliyoruz. Mutlaka gerekli hassasiyetinin ve gerekli çalışmaların ankrajlarda yapılmamasını ve hiçbir şeyden kaçınılmaması gerektiğini bir kez daha burada tespit etmiş oluyoruz.
Evet.
Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek dileğiyle.